İyi günler arkadaşlar. yedi Kasım BİM Aktüel Ürünler videosu ile sizlerleyiz. Bugün gelen ürünleri görmek için videomuza geçiyoruz. İlaslan Doğal Kabak Lif elli beş lira. Bambu Batu Kadın Large X Large Kilot otuz beş lira. Ahşap çerçeve altmış dokuz lira elli kuruş. Ahşap kutu organizer yüz yirmi dokuz lira. Dudak koruyucu kırk beş lira. Oje yirmi beş lira. Lip gloss altmış beş lira. Saç bakım maskesi kırk beş lira. Maskara altmış dokuz lira elli kuruş. Erkek ribana atlet elli yedi lira elli kuruş. Comfort Family ve kadın dantelli ribana atlet elli lira. Tüllü simli saç tokası on beş lira ve simli taç çocuk yirmi beş lira. Islak havlu çok amaçlı yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. E, havlu çoraplar maalesef fiyatları yazmıyor. Inox sünger on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Peros çamaşır siyah renkler için konsantre çamaşır e, deterjanı üç litre doksan dokuz lira elli kuruş. Renkliler için e, doksan dokuz lira elli kuruş. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Yine hassas çamaşırlar için yine doksan dokuz lira elli kuruş. Hijyenik pet Sleepy Extra seksen beş lira. Sleepy Extra hijyenik pet normal seksen beş lira. kırk sekizliymiş bu otuz altılı. Islak havlu doksanlı Sleepy Natural yirmi beş lira. Ve Eko dev kağıt rulo Kraft Eko Yeşil Dünya kırk beş lira. Milka çiçek aromalı, çilek aromalı e, sütlü çikolata yirmi iki lira elli kuruş. Dolgulu sütlü çikolata yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Beyaz çikolata yirmi iki lira yetmiş beş kuruş. Süt dolgulu çikolata on sekiz lira yetmiş beş kuruş. Süt reçeli çeşitleri otuz iki lira elli kuruş. Seyitoğlu üzüm pekmezi. Bakalım e, altı yüz yetmiş beş grammış, kırk yedi lira elli kuruş. Tahin Seyitoğlu otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. Profiterol e, yirmi bir lira elli kuruş. Şalgam suyu yedi yüz elli mililitre Doğanay yirmi beş lira elli kuruş. Toblerone dokuz lira. E, pankek, krep pankek ikili yirmi dört lira elli kuruş. E, çikolatalı kremalı kruvasan yedi lira. Bundan birkaç tane alalım. Süzme çilek balı otuz dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz yirmi grammış. Sos çeşitleri Calvin'in e, yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. iki yüz kırk, iki yüz kırk beş, iki yüz altmış beş grammış arkadaşlar bunlar da. Siyah zeytin Akhisar uslu bir kilogram seksen dört lira yetmiş beş kuruş. Tahıl patlaklı kakaolu bisküvi eti burçak yirmi dokuz lira. E, limonlu beyaz çikolata kurabiye on altı lira yetmiş beş kuruş. Fındıklı gofret on beş lira yüz grammış. Mısır çerezi ketçap aromalı yirmi üç lira elli kuruş. Mısır çerezi biftek soğan aromalı yirmi üç lira elli kuruş. Şimdi şöyle bir gelen e, mısır çerezlerimizi de görelim. Çikolatalı mısır ve buğday gevreği on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Marshmallow yumuşak şeker yirmi beş lira. Şöyle onları da gösterelim. Ekmecik simit dört tanesi otuz beş lira. E, pane börek e, patates mozzarella yirmi dokuz lira ve piliç şinitsel kırk dokuz lira arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimler açık hale getirmeniz yeterli olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.